Merhaba, bugünkü konumuz çocukların okul hayatındaki en kritik dönemlerden biri, 1. sınıf. Gelin bu yılı hem çocuğunuz hem de sizin için unutulmaz ve başarılı bir deneyime nasıl dönüştürebileceğimize birlikte bakalım. Her şey aslında şu fikirle başlıyor. Bu yıla aşılması gereken bir zorluk gibi değil de çocuğunuzun bütün eğitim hayatını şekillendirecek eşsiz bir fırsat, bir altın yıl olarak bakmakla. Peki asıl amacımız ne olmalı? Aslında çok basit. Öğrenmeyi her gün yapılan, sorgulanmayan, diş fırçalamak gibi doğal bir alışkanlık haline getirmek. Bir görev gibi değil, hayatın bir parçası gibi. Güzel. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu doğal öğrenme ortamını yaratmanın ilk ve belki de en önemli adımıyla başlayalım. Çocuğumuza kitapları sevdirmek ve evde bir okuma kültürü oluşturmak. Bakın, işte bütün mesele bu aslında, zihniyetimizi değiştirmek. Okumak tamamlanması gereken sıkıcı bir ödev mi yoksa ailece keyif aldığımız, paylaştığımız bir aktivite mi? Aradaki fark o kadar büyük ki. Ve tam da bu noktada aynalama kuralı diye bir şey devreye giriyor. Çok basit ama bir o kadar da güçlü bir kural. Çocuklar onlara ne söylediğinizi değil, sizin ne yaptığınıza bakar. Siz elinizde telefonla zaman geçirirken ondan kitap okumasını beklemek pek de gerçekçi değil, öyle değil mi? Peki bu okuma kültürünü nasıl oluşturacağız? İşte size 4 tane süper basit ama çok etkili yol. Günde sadece 20 dakikalık bir sessiz saat belirleyin. Ya da bir sayfa siz, bir sayfa o okusun. Bırakın kitabını kendi seçsin, zorlamayın. Hatta minderlerden, battaniyelerden sihirli bir okuma kalesi bile yapabilirsiniz. Göreceksiniz bunlar okumayı bir görev olmaktan çıkarıp keyfe dönüştürecek. Okuma konusunu bir kenara koyalım, gelelim o meşhur konuya. Evet, ödevler. Pek çok ailenin akşamlarını kabusla çeviren o ödev saatlerini bir sorumluluk geliştirme aracına nasıl dönüştürebiliriz? Ama bir saniye, birinci sınıftaki bir çocuğun ödev yapmasındaki asıl amaç ne hiç düşündünüz mü? Aslında amaç ona bir şeyler öğretmekten çok bir işe başlayıp onu bitirme disiplinini ve sorumluluk duygusunu kazandırmak. Ödev saatlerini bir çatışma alanı olmaktan çıkarmak için de basit ama etkili stratejiler var. Her gün aynı saatte ödev yapmak gibi bir rutin oluşturun. Elinizde silgiyle başında beklemeyin, bırakın kendi yapsın. Siz sadece bir rehber olarak yanında olun ve en önemlisi zekasını değil, gösterdiği çabayı övün. Şimdi de gelin iyi niyetle de olsa hepimizin zaman zaman düştüğü bazı yaygın tuzaklara ve aslında işleri ne kadar kolaylaştırabilecek basit yaklaşım değişikliklerine bir bakalım. Bakın, yaklaşımımızdaki ufacık bir değişiklik ne kadar çok şeyi etkileyebilir. Mesela ödevini yapmazsan tablet yok demek yerine ödevini bitirince oyun oynamak için ne kadar çok vaktimiz olacak demek. Veya bir hatayı hemen silmek yerine hadi bir dedektif gibi şu yazdığına tekrar bir bak bakalım diye yönlendirmek. Farkı görebiliyor musunuz? Ve şimdi belki de şu ana kadar konuştuğumuz her şeyden daha önemli, her şeyin temelini oluşturan o tek altın kurala geldik. Kural şu: oyun iyileştirir. Bu kadar basit ve bir o kadar da güçlü. Doyasıya oynamış, enerjisini atmış bir çocuk, öğrenmeye hazır bir çocuktur.
Sakın unutmayın, ders çalışsın diye oyun vaktinden çaldığınız her dakika ileride size okula ve derslere karşı bir isteksizlik olarak geri dönebilir. Bu yüzden çocuğunuzun oyun hakkını korumak, onun akademik geleceğine yapacağınız en büyük yatırımlardan biridir. Ve son olarak size şu soruyu bırakıyorum. Çocuğunuz bu altın yılını, yani birinci sınıfı, yıllar sonra nasıl hatırlasın istersiniz? Sürekli bir koşuşturma ve stres yumağı olarak mı, yoksa keşif ve neşe dolu bir macera olarak mı? Seçim sizin.